Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden değerli kıymetli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Evet arkadaşlar, yine muhteşem ve harika bir dua siz değerli kardeşlerimizi bekliyor. Konu başlığımız ise şöyle. Bu esmaları okudu, bakın dilekleri nasıl kabul oldu. Esmalarımız arkadaşlar El-Vahid, Celle Celaluhu, bir olan, tek olan, zatında, sıfatlarında, isimlerinde ve fiillerinde asla ortağı, dengi ve benzeri bulunmayan anlamına gelmekte dostlar. İkinci esmamız ise şöyle sevgili dostlar, El-Ehad, Celle Celaluhu, tek olan, kendinden başka ilah olmayan, eşi ve benzeri bulunmayan, her bir şeyde birliğini gösteren anlamındadır. Her gün 1000 defa Ya Vahidu, Ya Ehadu, Celle Celaluhu ismi şerifini okuyan kimseler her türlü murat ve isteğine kavuşmuş olurlar Allah'ın izniyle dostlar. İhlas Suresi Allah'ın bu sıfatlarını anlatır. Bu sebepledir ki İhlas Suresini okumak çok sevaptır dostlar. En az gün içerisinde 3 defa da okumuş olduğumuz esmalardan sonra İhlas Suresini de okuyalım. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim gönlünüzdeki hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.